Yavaş kızım, nereye? Düşecek gene bu.
Yine o balıkçı gelmiş, telaş ondan. Aralarında bir şey yok değil mi bunların?
Yok arkadaşımlar Nuri. Ama iyi çocuğa benziyor, zararsız.
Hicran. Balıkçıya verecek kızım yok benim.
Ben onu mu derim? Onu mu derim? Onu mu anladın sen şimdi Nuri? Zararsız derim. Nuri, zeytin.
İstemez.
Zeytin Nuri. Kırma sevdiğinden.
Aa, hayırdır sabah sabah? Ne işin var burada?
Ezel merhaba.
Merhaba.
Ben seninle çok önemli bir şey konuşacaktım. Eğer istersen...
Tamam. Saat 8'de limandaki restoranda. Kravat şart.
Kravat.
<laughs> Ama çok çirkin.
Ya ne gülüyorsun? Sırf sen istedin diye taktım bunu.
<laughs> Kravat derken öyle bir şey demek istemedim ben.
Ya çok meraklı değilim ben de takmaya.
Ay. <laughs> Tamam.
Bitti mi gülmen?
Tamam. <laughs> Tamam. Ne diyorsun?
Hani hayallerim var diyordun ya bana. Sesin o kadar güzel ki. Eğer istersen bütün hayallerine bir gecede kavuşabilirsin.
Hadi ya.
Evet.
Arkadaşlar hep söylerdi öyle sesin güzel falan diye ama ne bileyim inanmazdım. Peki nasıl oluyor bu işler? Yani klip milip falan mı çekeceğiz şimdi?
Ya o da olacak tabii. Ama önce şarkılara çalışacağız. Ondan sonra klip, albüm, röportajlar, bir sürü şey.
Eğer kabul edersem eski mesleğine geri dönecek misin?
Evet.
Peki çabuk olur mu bütün bunlar?
Ya o bize bağlı tabii. Eğer çok çalışırsak birkaç hafta içinde stüdyoya girebiliriz. Ne diyorsun Ezel?
Düşünüyorum. Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Hayır.
Neden?
<laughs> Ya şaka yapıyorum, evet.
Gerçekten mi?
Ama bir şartım var.
Neymiş?
Seni Zeynep'le barıştıracağım.
Ona bir şans daha vereceksin.
Zeynep mi?
Ya hani şu adam elinden almış ya.
Ya Zeynep Amerika'da bir tane çocuğu var. İkinciye hamile. Tamam, ben İstanbul'dan gittikten sonra Serkan'la birlikte oldu. Ama bizim ilişkimiz zaten çoktan bitmişti.
Ya niye söylemiyorsun kalbinin boş olduğunu? Ya ben de diyorum ki bu adamın hep böyle uzaklığı, soğukluğu falan hep aşk acısı çektiğinden. Ya hadi kalk. Kalk kalk, dans edeceğiz. Kalk.
Ezel müzik bile yok. Ne yapıyorsun? Otur yerine.
Kalkar mısın?
Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden bütün hatalarım. Övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok, küçüğüm.